Arkadaşlar günaydın.
Ülkemizin öncelikli hizmet alanlarından biri korunmaya muhtaç çocuklar. O çocuklar ki aydınlık geleceğimiz, yaşama sevincimiz. O çocuklar ki umudumuz. Öyleyse önce çocuklarımız, çocuklarımız içinse önce aile. Bu yüzden ilk önceliğimiz çocuklarımızı aile yanında desteklemek. Bu mümkün değilse koruyucu aile modeli ve evlat edindirme hizmetlerinden yararlandırmak. En son seçenek olan kurum bakımında ise koğuşlardan odalara, kışla tipi büyük kuruluşlardan küçük kapasiteli çocuk yuvalarına, sıcak ev ortamlarına geçildi. Çocuklarımız artık ev ortamına en yakın atmosferi sunan sevgi evlerinde yaşıyorlar.
Her şeyiyle ev ortamı, yani ne bileyim bir perdesinden tutun. Per, yani normal bir evde de perde böyledir. Fonları vardır, e, güneşliği vardır, tülü vardır. E, yani her şey, yani bir evde olması gereken her şey. Hatta bir evde olmayan şeyler bile bizim evimizde var yani.
Yani her insan yaşamını evde sürdürüyor. Yani toplu bir yaşam yok. Yani otuz kırk insanı siz otuz kırk aileyi götürüp bir yurtta şu anda yaşamıyorlar. Yani bu çocuklar on sekiz yaşını doldurup buradan gittiklerinde evde yaşayacaklar bu çocuklar. Bir aile kurduklarında bir eve geçecekler. Yani burada bu evlerle aslında bu model erkenden sağlamış oluyor. Bu çocukların burada uyumu sağlanıyor.
En çok sekiz kişinin yaşamlarını sürdürdüğü sevgi evleri, çocuklarımızı toplu yaşamın getirdiği birçok olumsuzluğa karşı koruyor, kucaklıyor. Ama asıl hedefimiz, sevgi evlerini yüreklerimizde, hanelerimizin içinde daha düşük maliyetler ve daha büyük kazanımlarla kurmak. Her çocuğumuza bir koruyucu aile, her çocuğumuza sıcak bir yuva bularak kurum bakımını en aza indirmek.
Dışarıdaki insanlar çok bilmiyorlar. Sadece işte kimsesiz çocukların bakıldığı yer olarak burayı biliyorlar. Aslında öyle değil. Çoğu çocuğumuzun annesi babası var.
Burada hedef çocuğun en mutlu olduğu yer ailesi. Yani bizim amacımız, biz burada ne kadar kaliteli eğitim verirsek de verelim ama asla bir annenin babanın sevgisini veremiyoruz. En büyük, yani bunu vermemiz de mümkün değil. O zaman da hedefimiz şu oluyor, biz bu çocuğu eğer ailede yani çok kötü bir nedenden gelmemişse bu çocuğu bir şekilde aileye döndürmek.
Anne babadan uygun birisi varsa onu değerlendiriyoruz. Ee, yoksa e, akrabalarından, yakınlarından çocuğun durumuna uygun birisi varsa onu değerlendirmeye çalışıyoruz. Bunların hiçbiri yoksa e, farklı sosyal hizmet modellerinden yararlandırmaya çalışıyoruz.
Toplumun ilgi ve desteğiyle, hayırseverlerin çok değerli katkılarıyla Türkiye'nin dört bir yanında yükselen sevgi evleri çocuklarımızın elinden tutuyor. Onlar daha sıcak ortamlarda büyüsün, daha iyi koşullarda yetişsin, gözlerinden pırıltı, yüzlerinden tebessüm eksik olmasın diye sevgiyle dokunuyor.
İşte dokuzda buraya gelirim. Arkadaşım tüm işlerini bitirmiş şekilde nöbet defterini eline alır bana. Bugün nereye gidecek, kim ne yapacak, dün akşam şu sıkıntılar, bizim dün şu gibi problemlerimiz oldu, şu çocuğumuzun şöyle sıkıntısı var, bugün şu hastane var. Bugün olması gerekenleri ve dün de yaşanan aksaklıkları veya da iyi durumları anlatır. Nöbeti ben teslim alırım.
Yani bizim daha çok zamanımız çocuklarla dolu dolu birebir geçiyor. Yani bizim hayatımız hep çocuk, saatimiz, dakikamız. Ee, yani bunlar hani bir günü bence sizin bizimle yaşamanız gerekir. <laughs> Daha iyi anlayabilmeniz için.
Öğretmenlerini tek tek ziyaret ediyoruz. İşte matematik öğretmeni, Türkçe öğretmeni, diğer öğretmenlerin tek tek yanına gidip çocuk hakkında bir değişiklik var mı ya da eksik olan noktaları var mı? Onları soruyoruz. Onları not alıyoruz. Gelip arkadaşlarla paylaşıyoruz, evdeki bakım elemanlarıyla ki çocuğa nasıl faydalı olabiliriz?
Çocuğu bir parça başka dünyalara çekebilmek, ondaki o yeteneği hissettirmek, ee, aa ben bunu çalabiliyorum, ben bunu yapabiliyorum duygusunu kendine özgüven olarak aşılayabilmek en önemlisi bence bu.
Artık yatakhaneler oda, yemekhaneler mutfak, kaldıkları yerlerse sıcacık bir yuva.
Çok modern binalar yapabiliriz. Fiziki koşulları düzeltebiliriz. Ama çocuklarımızın beklentisi sadece bu değil. Çocuklarımızın ihtiyaç duyduğu şey, parayla ölçülemeyecek kadar değerli olan sevgi, saygı, özgüven ve sorumluluk gibi değerler, insandan insana belki sıcak bir dokunuşla, belki bir annenin şefkati ve ihtimamıyla, bir babanın desteğiyle, bir ablanın, bir abinin ilgisiyle aktarılır.
Aslında sihirli sözcük derler de, yani sevmeyen gelmesin buraya, öyle söyleyeyim. Yani çocuk sevmeyen buraya gelmesin. Eğer, sadece bunu söyleyeyim. Yüreğinde eğer çocuk sevgisi varsa burası onun ihtiyacını karşılar. Onu gerçekten çok mutlu eder.
Sevdiğimiz bir işi yapıyoruz. İnsanlarla çalışıyoruz ve onları mutlu ettiğimizi görmek bizi de mutlu ediyor. Doyumumuzu biz de bu şekilde sağlamaya çalışıyoruz.
Bu işi biraz benimsemek gerekiyor açıkçası. Yani kabul etmek gerekiyor, benimsemek gerekiyor. Zorla yapılacak, e, hani sırf para için yapılacak bir iş değil. Gönül işi açıkçası. Ben öyle bakıyorum.
Onlar okullarında veli, etütlerinde öğretmen, mutfaklarında anne, dertlerinde arkadaş, hayatlarında yol arkadaşı.
Ya en çok e, canımı acıtan benim burada çocuklara çok alışıyoruz. Alıştıktan sonra çocuklarımızın e, kurum değiştirmesi ya da ailesi hani başka ilde olup onun yanına gitmesi falan. O durumlar beni bazen e, ilk başlarda da çok etkiliyordu. Çok duygulanıyordum onlarda.
Hem kendim ısladım hem onu ısladım. Buz gibi suyla. Ama kendimize geldik böyle. Onu anlatıyor. Anne ne olur gel sen, ateşim çok yüksek. Ne olur gel de beni böyle bak diye. Telefonda konuşuyor ama benim ses falan gitti. Sonra dedi bir de dedi canım dedi hastayım ya acılı salatandan istiyor dedi. Yani o, o günü unutamam benim için. Benim o, o an o telefonda bittiğim andı. Bıraksalar da beni Kerim'in olduğu yuvaya gitsem de ona baksam hani.
Değil mi ki işimiz insan olmak, bir insan yetiştirmek? Onlar bu en zorlu çabaya, insan yetiştirme sanatına talipler.
Bazen böyle arkadaşlarımla konuşuyoruz. Diyorum ki ya benim çocuk aradı. Evdeki çocuk rahatsızlanmış. Ya çocuk iyiydi diyor. Şimdi biz buradaki çocuklarımıza da çocuğumuz dediğimiz için dışarıdaki arkadaşlarımız falan hani onlar zorlanıyorlar. Sen ya evime gidiyorum. Ya evindeyiz zaten diyorum. Hangi evine gidiyorsun?
Sevginin dışında bir şey oluyor. Gözümüze baktığımızda o bana anne niye üzdün, seni kim üzdü diyebilen bir çocuğum var benim. Ben onu, onu aşılamışım, vermişim, bir şeyler vermişim. Demek ki hani onu kazanabiliyorum. O beni buraya çekiyor zaten.
Ben dışarıdaki tehlikelere karşı çocuklarımı tabii ki koruyacağım.
Ee, yani o benim olan çocuklar onlar ve ben, benim olan bir şeye ben kimseye zarar verdirmem.
Sevgi evleri çatısı altında çalışanlar, anne olmanın, baba olmanın anlamını ve değerini genişletiyorlar. O iki heceden ibaret olmayan tarifsiz duyguya hakkını vermeye çalışıyorlar. Bu belki bir görev ama aynı zamanda insanlık görevi. Üstelik sadece çalışanlara değil, hepimize ait bir görev. Çünkü bu çocuklar bizim. Çünkü bu çocuklar geleceğimiz. Sevgi evleri tam da bu inanç üzerinde yükseliyor. Çocuklarımız geleceğe umutla, mutlulukla, güvenle baksınlar diye.